Çılgın rehberimiz bizim için her türlü mücadeleyi verirken biz de bu dijital kentin giriş kapısına ulaşmaya çalışıyoruz.
혹시 알포라고 아세요? 몰라요. 모르신대요.
Samsung dijital şehri o kadar büyük ki nereden gireceğimizi hala bulamadık. Dolaşıp duruyoruz böyle. Ama sonra sonra Bağdat bile bulunur. Burası Samsung Dijital Kenti. Samsung Dijital şehrine nihayet girebildik ve bizi çok sıcak bir karşılama tabelası bekliyor burada. Burada bizi çok daha sakin bir başka rehber karşılıyor. Onun eşliğinde Samsung İnovasyon Merkezi'ni gezerken sadece teknolojinin değil, teknolojinin mucizesinin de tarihine tanıklık ediyoruz.
Han Nehri.
Bu görmüş olduğunuz tasarım hiçbir zaman piyasaya çıkmamış. İçinde televizyonu, radyosu olan bir mikrodalga fırın görüyorsunuz bin dokuz yüz seksen üç yılından. Buna benzer daha pek çok prototiple karşılaşıyoruz. Bugün hayatımızın bir parçası haline gelen olgunlaşmış teknoloji araçlarına ulaşabilmek için pek çok deneme yapmak gerektiğini ilk elden görmüş oluyoruz. Burada ilginç bir şey öğrendim. Samsung'un Semi üç Sangı'da yıldız demekmiş. Yani Samsung aslında üç yıldız demek. Fakat neden üç sorusunun cevabını Çavi bile veremiyor. Evet, veremiyor. <laughs> Veremiyorum. Neden üç sorusunun cevabı şu. Büyük, çok sayıda ve güçlü. Bu kelimeler sadece markayı değil, onun merkezinin yer aldığı bu şehri de anlatıyor gibi. yüz yirmi sekiz binadan oluşan bu kentte binlerce kişi yaşıyor ve çalışıyor. Buraya neden dijital bir kent dediklerini daha iyi anladım şimdi. otuz bin kişi çalıştığı için. Bütün dünyada çalışan sayısı ise üç yüz binmiş. Odaların kapıları bir cep telefonu uygulamasıyla kontrol ediliyor. Bu teknoloji müzesi sadece Samsung ürünlerini değil, genel olarak teknolojinin tarihini sergiliyor. Sergilenen parçalar hakkında saydam ekranlardan interaktif olarak bilgi alınabiliyor. En çok ilgimi çeken bölümlerden biri, televizyonların inovasyon evriminin anlatıldığı bölüm oldu. Ta bin dokuz yüz yirmi beşlerde başlayan televizyon ekranları maceramızda ilk günlerle bugünleri aynı yerde görünce ne kadar hızlı bir ilerleme kaydedildiğini fark ediyorsunuz.
Şu anda dünyanın en çok televizyonunun üretildiği ülkedeyiz ve onun en çok televizyon üreten Samsung markasının inovasyon merkezinde geçmişte yapılmış televizyonların örneklerini görüyoruz. Benim en sevdiklerimden bir tanesi şu. Bir zamanlar televizyonda mobilyaymış. Şimdi artık duvara asılan bir aksesuara dönüşmüş durumda. Bugün artık sekiz K çözünürlüğünde televizyon ekranları üreten Samsung'un inovasyon merkezinde insan ister istemez gelecekte ne gibi ekranların hangi şekillerde hayatımızın bir parçası olacağını merak ediyor. Dünyanın ilk dijital televizyonu. Bundan sadece yirmi bir yıl önce üretilmiş. İnanması gerçekten çok güç. Samsung tarafından yapılmış. Acaba yirmi yıl sonra neler yapılacak? Bunu merakla bekliyorum. Bu gezide Samsung Kore'deki genel merkezine davet ettiği misafirlerine Mutlu Müşteriler adını vermiş. Yaptırdığı araştırmayla Samsung iki bin on sekiz model Q L E D televizyon kullanıcılarının yüzde doksan dört nokta ikisinin aldığı üründen memnun olduğunu belirtiyor. Buradan yola çıkarak Samsung Türkiye Mutlu Müşteri Hattı projesini başlatıyor ve müşterileriyle paylaşıyor. Güney Kore iki bin on dört yılından beri dünyanın en inovatif ülkesi seçiliyor. Tam altı yıldır arka arkaya. Görüntüleri böyle sekiz K çözünürlüğünde izlediğinizde onların aslında saniyede yirmi beş kez değişen resimler olduğunu anlayabilmek oldukça zorlaşıyor. sekiz K Q L E D ekranlarda Samsung'un Quantum Dot adını verdiği yan yana tam yedi bin altı yüz seksen küçük noktacık var. Bunları bir satır olarak kabul edersek bunlardan da dört bin üç yüz yirmi tanesi alt alta gelerek bir görüntüyü oluşturuyor. Ekrana bakarken aslında her saniye en az yirmi beş kez yenilenen otuz üç milyon küçük noktadan oluşan resimleri görüyorsunuz. Thank you. Şimdi ilginç bir deneyim yaşayacağız. Önce fotoğraf çekileceğiz. Şuraya gelelim. sekiz K çözünürlüğünde televizyon yayıncılığı bazı ülkelerde başladı bile. Hatta iki bin yirmi olimpiyatları da sekiz K olarak yayınlanacak. YouTube birkaç yıldır bu formatı desteklediği için ben de ilk fırsatta kendi kanalımda sekiz K çözünürlüğünde bir video yayınlamayı istiyordum. Ve nihayet bunu yapabildim. Şu anda bu videoyu sekiz K çözünürlüğünde izleyebilirsiniz. Thank you. Sarı bandı taktık. Bu sarı bant bize yol boyunca şimdi eşlik edecek. Tam yüksek çözünürlüklü Full H D T V'lerden on altı kat daha yüksek çözünürlüklü bu Q L E D ekranlar, yayın kalitesi daha düşük bile olsa yapay zeka yardımıyla görüntüleri yükseltebiliyor. Şimdi ilk adımda emotion, duygulardan yola çıkarak, e, bir deneyim yaşayacağız. Burada sadece üretilmiş teknolojik araçları görmekle kalmayıp geleceğin teknolojilerini de deneyimleyebiliyorsunuz. Şimdi resmimizi analiz ediyor ve Unique, bana biricik, özgün bir e, duygu verdi. Yarınlara, geleceğe hazırlanmanın en iyi yolu onu tasarlamaktır.
Ve e, ellerimi kullan diyor bakın. E, Minority Report filminde vardı buna benzer bir sahne. Şimdi elimi kullanarak okey diyorum.
İşte burada özellikle gençlerin hayal güçlerini kullanarak onların interaktif bir tasarım yapabilmesi hedeflenmiş.
E, çeşitli olasılıkları temsil ediyormuş. Ben gözü seçtim, beyin seçtim. Beyni seçtik. Ve süremiz başladı. on beş saniye içerisinde bütün bu beyni boyayacağız. Thoughtful, düşünceli olduğumu söyledi. Neye dayanarak bunu buluyor bilmiyorum. Bu bir çeşit dijital falcı gibi geldi bana. Ama çok güzel bir şey <laughs> çıkarttı yani gerçekten.
Bu şekilde gelişmelere sadece seyirci olarak kalmayıp aynı zamanda onun bir parçası gibi hissedebiliyorsunuz.
Şunun Evet, burada da bir dünya yaratacakmışız. Bir gezegen. Hangi şekli isterim? Ben şöyle köşesiz olsun. Biraz daha uyumlu olsun. Eğer bir kent merkezi olacaksa sessiz bir yer olsun. Öyle çok kalabalığa gerek yok. Şehir merkezlerinden sıkıldık. Biraz böyle romantik bir güneşin batışı istiyorum. Bakalım nasıl bir gezegen oluşturduk. Barış gezegeni. Calm, sakin. E, yaptığımız gezegenin görseli oluşturuldu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Düşünceli, özgün ve sakin. Bütün bunlar beni tarif ediyormuş. Şimdi de bu yeteneklerimi kullanarak nasıl bir gelecek oluşturduğumu bize gösterecek. <laughs> Evet arkadaşlar, gelecekte ne olacağımı görüyorsunuz. Idea Factory Manager, yani fikir fabrikası yöneticisi olacakmışım ben gelecekte. Ve yirmi dört saat boyunca fikir üretecekmişim. Hadi bakalım. Ve Samsung Electronics supports your future. Evet, Samsung yöneticileri umarım izliyordur bu videoyu. <laughs> Beni destekleyecekmiş yani. Sizin e, deneyim merkeziniz bunu söylüyor, ben değil.